Düşünüyorum gündüz gece gündüz gece, Fenerbahçe tam bir bilmece. Boş ver Sinan, doğum günün bugün. Hadi eğlenceye, doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun senelerce. Songül. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana da yaptım konacak pencerene.
Boncuktan kuş yaptım konacak Doğum günün
Kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene.
Sinan, bana inan, yaşlandım deme, isyan etme, hediye isteme, biraz gezme. Otur yerinde, Dilay'ı deli etme ama sakın dinleme bizden sana söylemece. Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun senelerce. Songül.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene.
Spor, gitar, müzik sende var dostum, anladık. Bizde hip hop, ses, kilo var. Sona sakladık. Hediyemizi peşin aldık. Ailece şaştık kaldık. Bu nasıl rap hiç anlamadık. Nasılsa anlatamadık. Kafadan attık. Haydi o zaman hep beraber. Doğum günün mutlu olsun, kutlu olsun senelerce. Songül, yeah.
Yeah. Doğum günün
Kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan yaptım, konacak pencerene. Yeah.